Hepinize merhabalar. Bugün sizinle özel günlerinizdeki tatlı krizlerinizi çözecek harika kayısı topları yapacağız. Bu harika kayısı toplarının aynı zamanda kabızlığınıza da çok iyi geleceğini belirtmek isterim. Bunun için gerekli olan malzemeler 2 tane incir, 5-6 tane yaklaşık gün kurusu erik ve yaklaşık 5-6 tane kuru kayısı. Burada aromalandırmak için bir tatlı kaşığı Hindistan cevizi yağı, yine lif açısından zengin olduğu için bir tatlı kaşığı chia tohumu, yaklaşık 10-12 tane badem ve aroma vermesi açısından bir tatlı kaşığı kadar tarçın kullanacağız. Sonrasında da hazırladığımız kayısı toplarını Hindistan cevizine bulayarak tüketilmesini sağlayacağız. Hadi bakalım yapımına geçelim. Öncelikle 2 tane incirimi, kuru eriklerimi, kayısımı, bir tatlı kaşığı chia tohumunu içerisine ilave ediyorum. Yine bir tatlı kaşığı kadar Hindistan cevizi yağını da karışımın içerisine ilave etmek için hırpalıyorum kendimi. Bir tatlı kaşığı da tarçın ve yaklaşık ben burada 10-12 tane badem kullanıyorum. Şimdi smoothie blender'ımı çalıştıracağım. Bunu evde normal rondolarda da kolaylıkla yapabilirsiniz. Ben bunu evde yaparken genellikle bu karışımı bir yaklaşık yarım saat kadar buzdolabında bekletiyorum ki katılaştığında toplar haline getirmemiz çok daha kolay oluyor. Şimdi karışımımı tabağa boşaltıyorum. Sonrasında bundan küçük toplar yapacağım. Tabii ki mutlaka öncesinde ellerimizi yıkıyoruz ve küçük toplarımızı oluşturuyoruz. Oluşturduğumuz topları Hindistan cevizine buluyoruz. Bu tabii ki buzdolabında beklediği zaman katılaştığı için daha kolay toparlanıyor. Bir de tabii ki tavsiyem toplarınızı birazcık daha küçük yapmanız. <laughs> Benimki 2 porsiyonluk oldu. Çok lezzetli gözükmüyorlar mı? Evet, yuvarladığımız toplarımız. Siz de bu lezzetli toplardan 2 tanesini ikindi ara öğününüzde güzel bir kahveyle tercih edebilirsiniz. Afiyet olsun.